Muhammed bin Abdilvehhab şöyle demiştir: Allahu Teala bir kula emrettiğinde o emri yerine getirme hususunda 7 aşama kulun üzerine vaciptir. 1. Bilgi. İnsanın Allah Celle Celaluhu'nun tevhidi emredip şirkten nehyettiğini, alışverişi helal faizi haram kıldığını, yetimin malını yemeyi haram kıldığını, velisinin ise maruf bir şekilde yemesini helal kıldığını ve benzeri hususları bilmesi, bunu öğrenmek için sorması, aynı şekilde nehyedildiği şeyleri bilmesi ve sorması vaciptir. İnsanların çoğu tevhidi hak, şirki de batıl bilir ama bunun hakkında sormaz. Yine Allah'ın faizi haram kıldığını bilir, alışveriş yapar ama faizin mahiyetini sormazlar. Yetim malından yemenin haram olduğunu bilir ama marufun ne olduğunu sormazlar. 2. Sevgi. Allah Celle Celaluhu'nun indirdiklerine sevgi göstermek kulun üzerine vaciptir. Bunu kerih görenlerse kafirdir. Bu da Allah Celle Celaluhu'nun şu kavlinden dolayıdır: İşte bu onların Allah'ın indirdiğini kötü görmelerinden kaynaklıdır. Allah da onların amellerini boşa çıkarmıştır. İnsanların çoğu Resulü sevmemişler, bilakis ona ve Allah'ın indirdiğini bildikleri halde getirdiklerine de buğz etmişlerdir. 3. Azim. İnsanlardan birçoğu Allah'ın emrini bilir ve sever. Fakat dünyalık hususlarda başlarına gelecek değişimlerden korktuğu için yapmaya azmetmezler. 4. Amel. İnsanların çoğu azmettiği veya amel ettiği zaman gerek hürmet ettiği hocalar, gerek de sevdiği insanların karşı çıkması sebebiyle amelini terk eder. 5. İhlas. Amel edenlerin birçoğunun amelleri ihlaslı olmamakta, ihlaslı olanların amelleri ise şeriata uygun olmamaktadır. 6. Salih amelin boşa gitmesinden korkmak. Allahu Teala şöyle buyurmuştur: Olur ki farkına varmadan amelleriniz boşa gider. Amellerin boşa gitmesi korkusu ne yazık ki zamanımızda en az rastlanan şeylerdendir. 7. Amelde sebat etmek ve kötü sondan korkmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Sizden öylesi vardır ki cennet ehlinin ameliyle amel eder ve nihayet ateş ehlinin ameliyle ömrü sonlanır. İnsanların bu ve benzeri pek çok konudaki halini tefekkür etmek kişiye bilmediği pek çok şeyi göstermektedir. Allah en doğrusunu bilendir.